Hediye mi var?
Bütçe uygulamasına göre hazırlanmış. E, sonuç olarak stratejik e, plan.
Ee, iki bin on dört yılında bizim için başarılı e, diye değerlendirdiğimiz, e, çünkü müstakilen bizim e, valilik dönemimize rastlayan e, bir yıl oldu. Tam önceki e, dönemlerden devam edenler değil de bizim iki bin on dört başından sonuna kadar bizim sorumluluğumuzda e, yürütülen, bir, geçirilen bir yıl oldu. Tabii bizim geçen yılda böyle bir e, izahat, valilik izahatında bulunduk. E, bizim metodumuzda zaten İl Genel Meclisimizle birlikte, çünkü neticede özel idare kanuna göre karar organı e, İl Genel Meclisi'dir. İcra organı da valiler ve teşkilattır. Özel İdare Genel Sekreterliğinden başlayarak. Ee, bu cümleden olarak da siz de biliyorsunuz ki biz de işlemlerimizi, işlerimizi birlikte konuşarak, danışarak, e, kaynakları da göz önünde bulundurarak makul bir şekilde başlattık, yürüttük, devam ediyoruz. Bizim açımızdan uyumlu bir şekilde götürdüğümüze inanıyoruz bu e, birlikte çalışmayı. Tabii özel idare imkanlarımız her ne kadar yaklaşık yüz doksan beş trilyonla ciddi bir rakama ulaşsa da iki bin on dört yılında bunların büyük çoğunluğu biliyorsunuz bizim paramız değil. Yani işte milli eğitimindir, diğer yani amaca tahsisli, bizim çok fazla söz hakkı olmayan, öz kaynağımız olmayan bir para.
Evet.
Her ne kadar e, bizim aracılığımızla kullanılıp işte ihaleleriyle, işlerin takibiyle neticelendirilmesi ki yine bizim işimiz neticede. Yani para şuradan gelmiş, buradan gelmiş ya da e, belli amaca yönelik olsun olmasın, memleketimizin parası, biz bunu en iyi şekilde kullanıp e, maksada ulaşmak için elimizden gelen gayreti yaptık. Sizlerin de desteğiyle. Kendi öz kaynaklarımızı tabii daha da, onlar çok sınırlı kaynaklar. Onları da sizlerin de bildiğiniz gibi işte yine konuşarak, danışarak ve çok fazla dağıtmadan, başlanmış işleri toparlayıp bitirerek, çok fazla yeni projelere girmeden, çünkü çok az bir kaynakla bu hizmetleri yürütüyoruz. Mümkünse kendi imkan ve kabiliyetlerimizi artırarak, ki bu Bu anlamda iş makinalarımız, iş makinesi parkımızı yenileyerek işte bu yapılan çoğu asfalt e, yol uygulamaları kendi imkanlarımızla, kendi makinalarımızla geçen yıl biliyorsunuz ciddi bir makine parkına sağ olun sizlerin de e, onayıyla yeniledik. beş buçuk trilyonluk iş makinaları alarak o makinaları da kullanarak bu hizmetlerimizi yürüttük. E, bundan sonra da yine bu düşüncede, bu tavırda bu hizmetleri hep beraber yürüteceğiz. Ee, biz sizlerin bize vermiş olduğunuz destek ve güven için teşekkür ediyoruz. Ee, varsa eksikliklerimiz onların da dile getirilmesini ve o konuda bizlerin de tabii ki yönlendirilmesini de bekliyoruz deyip teşekkür ediyorum.
Harcadığımız yüz on üç milyon altı yüz altmış altı bin liradır. Ve İl Özel İdaremiz iki bin on dört yılında
Dünyada bin dokuz yüz seksen yılından sonraki sosyopolitik yapının değişmesi, serbest ekonominin de dünyaya hakim olmasıyla birlikte biliyorsunuz artık sınırlar kalktı, farklı şeyler konuşulmaya başladı. Biz e, Giresun olarak şehrimizi artık bu gelişen dünyada bir yerlere taşımak, sadece e, şehrimizi bu ülkenin içerisinde bir yere taşımak değil, artık dünyada bir yere taşımak zorundayız. Bununla alakalı olarak da meclisimiz iki bin on dört yılında bence en önemli çalışmaları turizmle ilgili ve gençlerin spor yapmasıyla alakalı olarak aldığımız kararlardı bana göre. Bunları, bu fitili ateşledik ve sağ olsun e, Sayın Valimiz de, Genel Sekreterimiz de bu konuda bize destek oluyor. İnşallah önümüzdeki günlerde daha da bunu geliştireceğiz. İlçe bazında bütçemizden e, sembolik olarak bir oranda bu iki konuyla alakalı da e, aktarım yaptık.
Bir yıllık bütçe yapılanmasına göre.